Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün yine arkadaşlar bir tane titanımızı satıyoruz ve yerine yenisini alıyoruz. Bir önceki videomun yorumlarına baktım. Hatta dün akşam anket bile düzenledim arkadaşlar. yüzde altmış, yüzde altmış beş Jellycat istemişsiniz. Bugün elimden geldiği kadarıyla uygun bir fiyata Jellycat bulursam, Titan Jellycat bulursam almaya çalışacağım arkadaşlar. Bulamazsam ikinci hedefim Tidy Dragon olacak. Onu da bulamazsam Corgi olacak. Onu da bulamazsam bilmiyorum, <laughs> bakacağız arkadaşlar. Hadi hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi Pro Plaza'ya geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Herhangi bir leak veya sızıntı diyelim arkadaşlar, elimize henüz geçmedi. Bu adamlar gerçekten iki hafta boyunca, yani daha iki hafta olmadı ama bir buçuk hafta boyunca çalışıyorlarmış güzel bir şey getirmek için ve nasıl bir sızıntı çıkmadı ortaya bilmiyorum ama iki hafta bekleyip boş bir güncelleme gelirse Preston abiye saydırabilirler <laughs> arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Çünkü hiçbir leak elimize geçmedi. Bu da bana şey gibi geliyor, yani henüz çalışmıyorlar ve uyuyorlarmış gibi <laughs> geliyor arkadaşlar ama bakacağız, göreceğiz bakalım bu cumartesi neler olacak. Şimdi hemen bir Pro Plaza'ya geçiyorum arkadaşlar. Şu Titan fiyatlarına bakacağım. Bir tanesini satmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Pro Plaza'ya geldik. Yani iki tane satmayı düşündüğüm pet var arkadaşlar. Bir tanesi Capybara, diğeri de Hubert. Capybara'yı ben satmak istemiyorum. Hubert'i de siz satma diyorsunuz. <laughs> Bilmiyorum Hubert'i neden bu kadar seviyorsunuz ama. Bu arada bir şeye dikkatimi çekti. dört nokta sekiz trilyon. Buna böyle oha Titan'ı ne kadara satıyorlar pat diye atlamayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane soru işareti var. Yani bu huge arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Sizleri scamlemeye çalışıyorlar. Bunları sakın ama sakın yemiyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak şöyle bir Hubert'ler kaça satılıyor arkadaşlar. Bir bunların piyasasına bakmak istiyorum. Ana satan yok mu lan? O zaman kapibaraları kaça satıyorlarmış? Madem onu satmıyorlar, bakalım kapibarayı kaça satıyorlar. Şimdi bir tane kapibara bulduk arkadaşlar. altı nokta beş trilyon. Oy, pahalı. Yani altı nokta beş trilyon. Oha abi, ben bunu o zaman altı nokta üçten okutayım. Yani bu altı nokta beşe satıyorsa ben de altı nokta üçten satsam. O Jellycat yedi trilyon mu? Kardeş sen ne yaptın ya? Agility var. Ya yüzde on Lucky Block Inside da arkadaşım o bir işe yaramıyor ki. Agility var sonuçta en altta. Bilmiyorum, yedi trilyon. Oğlum yedi trilyon çok pahalı lan. Şimdi arkadaşlar altı nokta otuz beş trilyona koydum görmüş olduğunuz gibi. Hem imzalı zaten arkadaşlar, hem enchant'ı da güzel. Adam oradan altı nokta beşe satamaz bence. Benimkini alırlar diye düşünüyorum, alacak olan varsa. Şimdi burada biraz A F K bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, şuradaki Gizmo ile konuşmaya çalışıyorum. Hi dedi, biz de hemen bir hi yazalım bakalım. Can you do beş nokta dokuz diyeceğim arkadaşlar. beş nokta dokuz trilyona satarsa hemen alacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi Gizmo be. Sorry me ama come on man. <laughs> Ee, ne desek acaba arkadaşlar? İki tane kişi şimdiden bana o fiyatı verdi demiş. Hmm. O zaman beş nokta doksan beş desek. Zaten alacağım da indirmeye çalışıyorum. beş nokta doksan beş olur mu? Hadi çabuk çabuk. Please altı T. Please dedim ben de. Come on. <laughs> O zaman abi altı trilyonu alıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. altı trilyondan aldım. Evet. Teşekkür etti. Biz de no problem diyelim arkadaşlar. Ee, güzeldi yani. Güzel pet satıyordu. O yüzden almak zorunda kaldık doğal olarak. Good enchant demiş yanındaki. Aynen, zaten o yüzden aldım. Yoksa hayatta almazdım. Hatta yazalım biz de. That's why I bought that. Adam ben onu dört buçuğa almıştım diyor zamanında. dört buçuğa almış olabilirsin. Güzel güzel ama şu anda daha pahalı maalesef. Şimdi arkadaşlar, e, evet sonunda Jelly Titan'ı aldık arkadaşlar. altı trilyondan aldım. Ya beş buçuğa bile alamamıştık. Şimdi altı trilyona almak zorunda kaldık. Ama ne yaptık arkadaşlar? Ee, Titan'ı satmadım. Bu arada Kapibara'yı satmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Onun yerine Hubert'i sattım. Ee, şu anda kaydı kapatmıştım. Son anda açtık yani. Adam birden yanımıza geldi. Pet'i altı trilyona koydu. Ben hemen çat diye almaya çalıştım. Bayağı bir ortalık karıştı. Çok hızlı oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu, e, şey altı nokta birden sattım. Enchant'ı falan görmüş olduğunuz gibi trash. Yani Agility bir falan var. Çok kötü enchant'ı var. Ona rağmen millet altı nokta ikiye satıyordu. Ben dedim ki altı nokta ikiye satamam. Çünkü herkes zaten altı nokta ikiye satıyor. Dedim ki ben bunu altı nokta birden okutayım arkadaşlar. altı nokta birden görmüş olduğunuz gibi sattık. Hatta şöyle söyleyeyim, bu normalde Hubert'ler şu an arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam ortalama satış fiyatı, önerilen satış fiyatı beş nokta sekiz trilyon. Over olarak arkadaşlar iki yüz falan alıyorlar yani iki yüz falan over alabiliyorlar. Yani siz aslında bunu altı yüze falan sa-, yani altı trilyona falan satsanız mük, güzel. Ama ben altı nokta birden sattım. Yani yüzde over aldım arkadaşlar. Çok çok iyi şu anda. Sonra o altı nokta birin biri cebimde kaldı. Yani yüz milyar cebimde kalmış oldu arkadaşlar. altı trilyondan gittim, e, şey aldım. Jellycat aldım. Jellycat'lerin de önerilen satış fiyatı şu anda beş nokta yetmiş beş, yani Hubert'e göre elli milyar daha düşük. Ama over'ı çok yüksek. iki yüz elli over alıyor. Yani aslında bu da altı trilyona satılıyor piyasada. Maksimum satabileceğiniz fiyat altı nokta bir. Yani ben, e, yüz milyar kâra geçmiş oldum burada. Ama size gerçekten çok daha güzel bir şey göstermek istiyorum. Bakın şimdi hop güm. Enchant'a bakın. Arkadaşlar Enchant'ında Chest Breaker üç var. Evet, yani Jelly Enchant'ında Coin Insight, e, çok böyle şey olmasa da, e, Chest Breaker üç olması bu peti gerçekten daha değerli yapıyor. Yani altı trilyona mümkün değil arkadaşlar. Ben ucuza bulduğumu düşünüyorum. Şöyle de gösterelim arkadaşlar. Evet, görmüş <laughs> olduğunuz gibi e, Jelly petini de artık aldım ve enchant'ı gerçekten çok iyi. altı trilyona bu enchant'la bu pet almak arkadaşlar gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani animasyonu arkadaşlar çok ilginç ya. Şuna bakar mısınız abi? <laughs> Çok tatlı animasyonu var derken benim aa, arada bir benim maske dağılıyor arkadaşlar. Bakın animasyondan dolayı maske gidiyor, geri geliyor. Orada jeliyi mi ısırıyor, ne yapıyor ben anlamadım. <laughs> Abi çok tatlı ya. Gerçekten sonunda sizin de istediğiniz, benim de istediğim peti aldık arkadaşlar. Jelly Titan petimizi aldık. Enchant'ı on numara. Gerçekten enchant'ı on numara. Şu an ben bunu satmaya kalksam minimum altı nokta iki trilyona satarım arkadaşlar. Ve altı nokta ikiye satarsam da ortalama üç yüz milyar kâra girmiş olacağım. Bu arada elmaslarımızın e, yani birkaçını demeyelim de bir trilyonu falan <laughs> bankada arkadaşlar şu anda, onu da göstereyim de. Hani niye bu kadar az, e, o kadar kar yaptın, elmasları ne yaptın falan demeyin arkadaşlar. Elmaslar tabii ki arada bir yan, yan hesabımla da girip e, pet kontrol yaptığım için bankaya atıyorum arkadaşlar. Oo abi bir milyar elmas aldım. İlk defa bir milyar, yani milyarlık bir elmas aldım şu daycare'den. İlk defa arkadaşlar, cidden hayatımda ilk defa bir milyarı geçen bir elmas miktarı görüyorum daycare'den. Helal, güzel. Güzel oldu, bedava bir milyar <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak bir şey daha söyleyelim. Sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ve bu akşam büyük ihtimalle belki bir canlı yayın daha yapabiliriz. Yeni Titan alışverişleri yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben Diamond Mine'a gidiyorum. Bana o kadar elmas gelmiyor, sana neden o kadar geliyor diyenler olmuş. Ben çok güzel elmas kasıyorum diyenler olmuş arkadaşlar. Güzel elmas kasanlar olayı çözmüştür. Güzel elmas kasamayanlar olayı çözememiş arkadaşlar. Şimdi evet, çarpı iki Diamond eventi geldi, tamam, ama arkadaşlar meyveler çok önemli. Eğer meyvelerinizi fulllemezseniz size oradan öyle ağam şahım gelmez arkadaşlar. Yani Diamond gelmesini istiyorsanız meyve kasmanız lazım. Ee, meyvelerden de portakal mıydı yoksa ananas mıydı? Yok, portakaldı galiba arkadaşlar, bir bakalım. Evet, portakal arkadaşlar. Portakal kasmanız gerekiyor ki e, şeyi artsın, meyvelerinizin çarpanı artsın. Benim mesela meyvelerden de çarpı üç geliyor arkadaşlar. bir milyar alacağıma üç milyar alıyorum. Anladınız mı? Yani eğer meyve kasmazsanız e, üç kat daha az gelir yani. O yüzden meyve kasmak zorundasınız arkadaşlar. Daha fazla elmas kazanmak için. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.